Hepinize merhabalar. Bu videoda YouTube mobil uygulamasında otomatik oynatmayı nasıl durdurabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için YouTube'u açıyoruz. Sağ üst tarafta bulunan profil fotoğrafımıza dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Daha sonra otomatik oynatma seçeneğine dokunuyoruz. Son olarak sonraki videoyu otomatik oynatma seçeneğini kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede otomatik oynatma özelliğini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.